İnsanlar Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz. Sizleri seviyorum. Dayımlı dayım, dayımın e, dayı dur hele ya. Ayakkabı güzelmiş.
Yani
Dayı, dayı seni seviyorum. Saygım sonsuz.
Ya çok çok değişik şeyler var. Bu kanalda var ya, ben ben sardı, baksana hepsini izlemişim. Anasını satayım. Bak adama adam ol oğlum Deep Humor diye. Bak mesela bu çok iyi. Ben bu muhabbetin buradan geldiğini bilmiyordum mesela.
Anlamadığım için
Destekleyemezsen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil, Kur'an'ın dediği olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
He.
<laughs> Bak bak. Bak bak bekle. Kendisi bak bak kendisi kendisi ne diyor ama bak bekle.
Anlamadığım için doğru diyor, doğru diyor.
Destekleyemezsen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil, Kur'an'ın dediği olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik
O kendisi Erdoğan diye söylüyor ama.
Erdoğan
Herkes çelişkide abi burada.
Bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Niye Cumhurbaşkanı olabilir, benimki değil hemşerim.
Sayın Cumhurbaşkanı?
Ben Erdoğan oy vermedim ki benim olsun.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin.
Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada Sakma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak.
Adam ol oğlum.
Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanı değil, başbakan değil. Anladın? Değil.
Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
<laughs> Adam tatil. Siz siz burada ama arada Kürtçe bir şey söylüyor, iyi izle.
Ha, anladın?
<laughs> Anladım, orada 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 Kürtçe Kürtçe'de çok iyi lafı koyuyor aslında. Bak bak. Var mı ya Kürtçe altyazı? Ona bakacağım. Kesin çevirmişlerdir. Otomatik çevirdi. Bir hemen oğlum. <laughs> Ya siktir ya. Bir dakika. I will crush you. I will crush you. Çok iyi ya. I will crush you ne demek ya? Abi neler neler var. Bak bu kanalda var ya. Çok değişik şeyler var ya. Bu ne?
Oy kim kurdu? İşte bile. AK Parti yaparsa AK Parti yapar, gerisi yalan yapar diyor.
Soygunu yapar. Ederiz. Soygunu yapıyor.
C H P kadar hırsız bir parti yok yani.
Allah Allah.
C H P ne Maaşını ödeyemiyor daha.
Anasına mı küfrediyor?
Avcıların maaşını ben üç senedir mahkemedim. Haram zıgım olsun onlara.
Neler çaldı?
Ne çalmadık ya? yirmi dokuz yirmi dokuz yirmi dokuz bin oydan on üç bin oya düştü.
Gemileri mi var? Gemileri mi?
Gemileri olamaz ki zaten.
Kimin var gemisi?
Hiç kimsenin.
Şu halka kimin gemileri var?
Valiye, valiye köpek diyemez. Köpek bu halka seçmeyecek, vermeyecek.
Bu adamların arkasında devlet var diyorum. Bak onun üstüne basa basa söylüyorum. Sen bana kalkmış bana bir şey anlatıyorsun. Devlet kötüye kullanıyor. Ben emekliyim. Alın terimle emekli oldum. Evim, arabam.
Niye herkes eli arkasında ya?
Bir kuruş bir şey almadım.
<laughs>
Daha dur bismillah yeni konuşuyorlardı.
Bir dakika.
Lan çakallık yapma.
Çakal. Karıştı karıştı.
Oy oy oy. Dayıya baksana ne yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Barış abi bu sat komandosu değil mi?
Ha? Yok. O adam olsa tek atar bu arada. Ya bu abi de sağlam bir adama benziyor. Baksana direkt garda girdi abi.
Tabii,
Doğru gard ha bu arada. Doğru garda alıyor adam.
Diğer beyazlığa bak abi.
Aynı sen, aynı sen.
Nereye?
Güle güle ayırması peki.
Aynen aynen. Dur abi ben bir tane e, sağlam bir dövüş şey vardı böyle, onu çok tutulduydum ya. O çok iyiydi, bekle. Şu abi var. Bak bu var.
Çok sağ
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya.
Telefonla konuşuyoruz.
Ne ya? Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak, bin tane adam alacak arkasına. Bin tane adam alacak silahlı. Hem de silahlı. Hayırdır diyecek, ne Türkiye'si diyecek. Ben buraya para saymışım. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? on dört milyon mülteci sokmuşlar. Lan şu şu. Lan şurada bir tane var. Lan e, ele, ya, değmez la, öldürürüm lan. Allah'ın tövbe Suriyelisi gelmiş bir de kafa tutuyor.
Hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
Ha?
Hiç iyiye giden bir şey yok
Ha?
<laughs> Sigara
ülkemizde.
İş sağ kardeşim.
<laughs> Ya.
Ülke giderek iş savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç.
Aynen, Ankara Ulus.
Bir kırpin olur mu ya? yirmi beş kuruş Krem alıp bisküvi iki lira iki buçuk lira.
Kırpik, kırpin.
Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı?
Hangi hayat? Dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum sonra kim kimi seviyor? Bir ben seviyorum insanlar.
Abi buna ya.
Gel gel bir daha.
Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı?
Ver buna kurumuş boğazım.
Hangi hayat? Ben
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum sor bir kim kimi seviyor? Bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş? Hele bir ışıklar sönsün. Hele bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş?
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Hele bir ışıklar sönsün. Hele bir kapansın Sular durulsun, bıçak atacağım dağın dikine.
Bir daha gelecek, bekle.
Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün. Olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bümlülse. Kayıp bittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün. Sen beni o zaman gör.
Vay anasını ya. Adam
Fena fena çok şey. Bu adam bir de şeyi belgeselini çektiler. Çok çok iyi yani. Abi ben onu bulamadım ya. Ya oğlum çok iyi bir tane daha bulmuştum ya.
Groza.
Abi. Aha! Bak Erdem kesinlikle bunu izleyebilirsin. Bak bak çok değişik kafalar var burada.
Bana sorma bir şey abi sen. Hiçbir şey sorma. Kardeş sen boş ver, başka işine bak. Ulan gerizekalı beş yüz kişiye sorsan doğalgaza zam geldiğini söyler gerizekalı. Buna sor, bu bana sormana gerek yok. O oy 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 verenlerden biri o.
Abi ülke güllük gülistan'da ne? Kim aç ki? Aç olanı getirin bana.
Hiç kimsesi yok. Bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memlekette herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya? Ne yok? Ne? Bana söyle. Bu ülkede ne yok? Peki ne yok? Bana onu söyle. Ne ne? Bana söyle. Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun?
Bir şey, bir şey, bir şey söyleyeceğim Barış abi. Amca bana bir şey olmuş, hepsini sen yemişsin gibi duruyor yani.
Oğlum çok adamın şu Adamın şu el hareketleri çok iyi, bak bak şu.
ruh hastası dedi ya.
Herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya? Ne Bu ülkede ne yok?
Bak bak ele bak ele bak.
Peki ne yok? Bana onu söyle. Ne ne zannediyorsun? Ya bu ülkenin neyini
Çok iyi ya.
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi.
Ekonomik durum iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Ülkenin ekonomik durumu aşağılık.
Yara verecek illa yani.
Yazlığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Normalinde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüstse belki vergi de vermiyordu bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış.
Çok iyi bir laf koyuyor ya, bekle.
Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sarılır.
Oy.
Ağır girdi.
Yetişmedi ya, yetişmedi.
Ol, bir dakika dinle bir. Olmayan para yiyoruz. Ondan sonra bağırıyoruz. Olmayan para yeme kardeşim.
Ama vatandaş
Vatandaş bilecek. Sen bileceksin.
Sen kaç para alıyorsun?
Ben iki
He, geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun? Yağcı.
Bu çok, bu çok,
geçinebiliyor musun? Şakşakçılık yapma, yağcılık yapma.
Fiyat bir dakika dinle dinle. Dinlemesini bil. Sen onun fedaisisin, ben de bunun fedaisiyim.
Ben değilim.
Vallahi fedaisiyim.
Ben senin gibi satılmış adam değilim. Git yalakalık yapma.
Benim yaş Hakkını bilecek.
Yalakalık yapma.
Allah bin bereket versin. Her şey iyi. Yarın daima güzeldir. Bitti. Bir dakika. Zenginim. Ben vallahi emekli. Ben dinle.
Sen ona buna yalakalık yapa yapa göbek salmışsın.
Para yok deniyor, nasıl oluyor oluyor?
Kelle başına araba alıyor her var. Lan ben açlıktan bahsediyorum. Bana ne senin kellende? Senin gibi çalan çırpanlardan bahsetmiyorum.
Belediye başkanı. Oy verdik sana. Neredesin sen? Durmadan kazıyorsun. Milletin parasını yere gömüyorsun. Neredesin hani? Paşa paşa geziyorsun, maaşını alıyorsun. Hop.
<laughs> Ya oğlum.
Herkes birbirine sallıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Herkes- Herkes dolmuş abi, herkes gergin.
Sayfa çok değişik bir sayfa. Ben bu sayfayı çözemedim. Yani bu sayfayı ben gerçekten hiç fikrim yok nasıl bir sayfa oldu hakkında.
Neler neler var ya? Neler neler var? Bu ne lan?
Bu bulut sistemi dedikleri bir şey var şimdi. Son zamanlarda herkes oraya bir şey atıyor. Gelen oradan işine yarayanı alıyor, kullanıyor.
Ne oluyor Ya?
Ben böyle anlıyorum. Belki farklı bir şeydir. Şey yok artık, böyle sistematik bir şey yok. Abur cubur dolduruyorsun. Herkes ihtiyacını oradan alıyor ama hiç de karışmıyor. İstediğini buluyorsun. Bu bilişim fazla kafa yorursan sıyırırsın. Kullanacaksın. Nimetlerinden kullanıp, yararlanıp işini göreceksin.
<laughs> Yeison'un resmi geçti ha.
Yararlanıp işini göreceksin. Kafayı taktın mı <laughs> o zaman işin kötü. Çok fazla hikmetine fazla şey yapmamak lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Düşünsenize bu Bilim adamlar falan bu kafayla ilerlediğini.
Kardeş.
Düşünemedi abi. Vallahi.
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından sen.
Ya buraya nasıl geldik?
Sun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Aa ben bunu...
Herkes yanından gider, o anasının anan senin işte. Ananın kuzususun sen.
Ha, yani.
Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Kadın gitmiş ya.
Çok konuşuyorum, özür dilerim. Ya ben ama sen bir şey demeyince ben anlatıyorum işte babacığım.
Yani hikayelerimi biliyorsunuz.
Abim diyorsun sen değil mi aslında?
Evet abim anlatayım çünkü unutuyorum yoksa.
Ama Tamam.
Bak yine unuttum. Nerede kalmıştık?
Heh, Bobby sana Tamam, doğru, güzel.
Ha, onun için beni kesmesen iyi olur. Ben bitireyim ondan sonra.
Adamın racona bak.
Karıştırıyorum.
Nerede kalmıştık?
Sat komando.
Yarın saat on birde gel buraya.
Ne diyeyim şimdi? Şey olmasın da, yanlış bir şey olmasın da.
Tabii dur.
Ha, kötü bir şey demem canım.
<laughs> Çünkü senin...
O kadar şey değiliz yani.
A few moments later.
Çünkü ben gangster rap'ten geliyorum. Bana da zaten göt yemez kimse diss atmaya. Mesela kadınlar böyle kilotlu çorap falan tanımıyordu ya da patlıcanı gördükleri zaman bu ne yeniyor mu dediler. İlk duvar açıldığında öyleydi yani adamlar.
İki şey mi? Kilotlu çorap ve patlıcan.
Daha çok şey var abi. Ben şimdi misal veriyorum yani.
Kilotlu çorap ve patlıcan.
Şey hani yapmana gerek yok.
Sonu güzeldi ama.
Adam Okan Bayülgen'e şekil yapıyor ya bir de.
Ya o değişik, o adam yılların şeysi yani, anladın? Bu ne ava?
Neden sokakta abi vatandaş?
Şöyle söylüyorum. Zaman öyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın.
Hmm.
Çünkü ev hapis gibi oluyor. İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi. Ha la konuşma lan, okudun oku lan. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş, tamam mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yık oğlum. Yık lan. Yok oğlum gel lan buraya. Dört bin lira alıyorum. Lenin gibi yaparım.
Gel lan.
Mahzenlere tıkarım. Girin lan, geberin lan. Okul mokul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan?
Sen burada benim yüzüme gülüyorsun, seni deşifre ediyorum. WhatsApp'tan yani savunmadığın fikirleri savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş cigaralık içiyorum. Valinin umurunda değil. Demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var? Niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Nedir la?
Bu adam galiba burada sabit, etrafında videolar dönüyor.
Orada maydanoz falan satıyormuş galiba. Bunu izledim. Maydanoz falan satıyormuş. Bayağı o orada şeymiş yani. Bilindik bir adammış. Son dört kişi hadi.
Vatandaş mı tembel?
İşsiziz diyoruz ya.
İşsizler tembel.
Bu da Aynen vallahi. Sen traktör yükleyemez mi kardeşim?
Ne yapıyor lan?
Yani
Bu çok iyi abi.
İşsiz misin sen?
Ben elli. elli mi? elli. elli yaşına kadar ne yaptın kardeşim? Ben mi? Köyde süründüm. Sen ben ne yaptım ne yaptın? Sen ben ne sorguluyorsun? Sen işsizsin, madem işsizsin amele bulamıyorsun, ben varım.
Kale işine git, ben sana iş buluvereyim, kale işine git.
Dayım yalan söyleme.
Ya neyi yalan söyleyeyim
ben A K P'li de değilim, A K P'li sayılan bir orospu çocuğu da değilim.
Oo.
Nerede A K P'li varsa onlar.
Mevzuyu başka yöne getiriyor. Kardeşim A K P'lilik yok.
Abi diyor ki bana diyor şu an diyor iş bul diyor. Dedin ya diyor iş.
Ya gel kale işine götüreyim ben seni.
Hadi gidelim, hadi gidelim gel. Sıkıyorsa hadi gidelim. Gel gel hadi gidelim hadi hadi.
Yaşına kadar kalifiyesiz gezdiysen ben ne yapayım seni ya? Keser elin.
Demin ne dedi?
Tutmuyorsa.
Kazma kürek.
Lan gel ben sana göstereceğim nasıl çalıştığımı.
lan deme, lan deme.
Ben sana nasıl çalıştığımı göstereceğim.
Lan deme, benim yaşım altmış. Lan deme.
Benim de elli.
Lan deme. Lan diye konuşamazsın.
Ben konuşurum. Yeri geldi mi konuşurum.
Vallahi sana bir çakarım bir de yer çakar. Onu da Benim yaşım altmış ya.
tamam hadi çak. Yaşım başım bahane etme. Yalan söylüyorum burada.
kadar Havada bulup tavada yemişsin.
Yalan söylüyorum. He. He.
Ustalık yok, beceri yok, çene yok.
He.
Nasıl olacak bu iş? Çalışmazsınız kardeşim, çalışmazlar.
Çalışacağım diyorum da. Allah Allah, gerizekalı gerizekalı konuşuyorsun sen.
Adam diyor ki bana diyor kazmayı küreği ver diyor. Ben diyor kum atarım.
Ya kardeşim Sultan Camisi'nin oraya yarın sabahleyin dokuzda gel.
Ya öyle öyle sen yalan söylüyorsun.
Sen neyi yalan söyleyeceğim? altmış yaşımdan sonra yalan mı söyleyeceğim ben sana?
İşin o senin sen.
He?
İşin o.
Hangi işin o kardeşim? Ne diyorsun sen?
Yalan söylemek için.
<laughs> Yalan söylemek için.
Telefon numarası vermiyorsun madem. Sen ne Sultan Camisi'nin önüne gel, ben seni bekliyorum.
elli yaşına gelmişsin, sen ne yaptın kardeşim elli yaşına kadar ya? Ne yaptın bir söyle.
Tuttun mu sen?
Oo.
Oğlum terbiyeli konuş.
E sen konuştun sen sen. Sen bana laf veriyorsun laf. Laf verme.
Laf veriyorum ona laf.
Benim yedi sülalende
Benim geleceğim amına koyayım.
Halleder. Halleder onu. Halleder, sen kafanı yorma.
Kardeşim sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Emekliliğin var mı? Bir dakika bir dakika ben de bizim.
Sen niçin emekliyim benim? Allah Allah. Sen mi salaksın ben mi salağım?
Bunlara havadan para gelecek, tavada yiyecek yani.
Gerizekalı gerizekalı konuşma. Telefon denen bir şey var. Ver telefon numarasını, çağırdın yere yarın geliriz iş başı yaparız. Bak lafa veriyorsun işte. Bunlar içinde ne var?
Ya bunları kes biraz. Şey konuş.
Bunları kes.
Ya gevşek adamlarla benim işim olmaz.
Valla senin gibi gevşekler dolu.
Sokakta buna bir dakika iş veren tövbe estağfurullah.
Abi bak bak.
İmamoğlu camiye gitmez, namaz kılmaz, Allah'ı bilmez, peygamberi bilmez. İmamoğlu daha sen neyini soruyorsun?
Ee, Ekrem İmamoğlu.
Tamam da adam adam Müslüman değil ki, niye gelsin ki?
Müslüman değil mi?
Yo.
Nereli? Neymiş?
Nereli diyor da? <laughs> Ya ne alakası var? Spiker sonra sonra <laughs> kafayı
Soruyu soran
O trollüyor. O trollüyor.
Yunan.
Lan oğlum soruyu soran bir kere salak.
Yunan torunu.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Kanıtınız var mı?
Var. üç milyar yüz elli bin lira bir şampanya kapağını patlatıyor. Sonra üç milyar bağış veriyor. Müslüman olsaydı bugün Ay Ayasofya'ya gelirdi.
Ney?
Müslüman sıfatı yok ki adamda. Doğru söylüyor. Alnının secdeye geldiğini nerede gördünüz bu adamın?
Müslümanlık burada burada değildir, buradadır bak burada.
Oy verenler bin pişman mı? Pişman. Sulardan çamur akıyor.
Biz onlardan ileriyiz. Avrupa'dan ileriyiz. İleriyiz efendim. Evet.
Amerika'ya, Amerika ayda yürüyün. Siz daha doğru dürüst iş yeriniz yok. Çocuklar hep boşta boşta. iki milyon üç yüz lirayla para gezi iş yeri geçilir mi?
Türkiye'nin her yerinde var.
Korkmazsam senin alnına vurma.
Türkiye eski Türkiye değil.
Hadi hadi hadi.
Uy teyzenin yüzüne baksana. Bak bak. Bak bak teyzenin yüzüne bak. Yüze bak. Yani Var ya.
Teyze var ya. Öyle söyleyeyim yani.
Eski Türkiye değil.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Nasıl yani?
Ne oluyor ya?
<laughs> Bak bu da bak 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 gülesim yoktu. Bak böyle şeylere takılmıyorum. Yani sadece gülmek için izliyorum da. Bu çok komik amına koyayım ya. Bu güldür güldürü de hak etti. Bu güldür güldürü de hak etti. Amerikalara nasıl bir iş veriyoruz abi? Nasıl yani? Hollanda'nın da alakası var.
Ne, ne yeter? iki milyon üç yüz yeter mi? Eskiden yeter mi?
Teyzeler herhalde yaşamıyor şu an büyük ihtimalle. Korona.
Koronadan değil mi?
Büyük ihtimal böyle biraz daha öpecekler çünkü.
Allah sana
Şu an vuruyor mu? Bakacağım. Ama bu an konuşurken yani bu ses tonlarıyla konuşuyorlar ya. Büyük ihtimal yüzleri tükürüyor. Balgamlar havada uçuyordur.
Versin yavrum, hadi hadi.
Almanlar, Almanlar buraya gelecek iş istemeye.
Göreceğiz, ensenizi göreceğiz. Allahsızlar. Allah utanın biraz, utanın.
Dünyada da üstünüz.
Allah bin kere
Hadi hadi şaplak yalan yalan yalan. Yapma, şak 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 şak.